Çok şükür arabamızı aldık. Şu kenardan azıcık açığı var ama şöyle içini gösterelim. Gayet temiz, döşemeleri falan 10 numara. Klimalı olduğu iddia ediliyor. Şöyle arabamız, şöyle arka tarafı da gösterelim. Gayet güzel. Otomatik gaz şu anda, çeksen de kendi gidiyor. Hayırlısı olsun.
Aracımızın direklerinde, podyelerinde, kupalarında, kulelerinde hiç oynama yoktur. Gayet mesela bu sağlam bir araba.
Çok şükür arabamızı aldık. Şu kenardan azıcık açığı var ama şöyle içini gösterelim. Gayet temiz, döşemeleri falan 10 numara. Klimalı olduğu iddia ediliyor. Şöyle arabamız, şöyle arka tarafı da gösterelim. Gayet güzel. Otomatik gaz şu anda, çeksen de kendi gidiyor. Hayırlısı olsun.
Aracımızın direklerinde, podyelerinde, kupalarında, kulelerinde hiç oynama yoktur. Gayet mesela bu sağlam bir araba.